Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a on üç bin kupa olacağım. Ve böyle bir seri buldum. Yani böyle on üç bin, on dört bin, on beş bin diye gidecek. Böyle böyle elli bin olacağız. Ah, o günleri görür müyüz be? Oğlum çıktı la. Öldüm. Öldüm la. Ya o ama o. Allah belanı ya. Allah Allah. Sinirim bozuldu ya. İki saattir can verdim şu on üç bine. iki yüz kupa kasacağım eğer on üç bin olursam arkadaşlar. Şuradan şunu da kıralım. Hmm. Kırdık. Allah, adam canlı var ya. Rico'ya bak, Rico'ya. Beni kesecek. Aslında arkadaşlar sütüyle Rico birazcık kardeş gibi. Benziyorlar mı? Yani. Oğlum sekiz bit. Ayı ya. Oh, iyi ki bul o. Adam iyi ki bul. Adamın dibisin, bunu biliyor musun? Arkadaşlar ben sütüyle yapıyorum bunu. Bir dahakinde başka bir şeyle yaparız. İlk bir on üç bin olalım da biz. Arkadaşlar bu arada o kadar şey yaptım ben. on üç bin kupa oluyor. O kadar seri yapıyorum. Siz de bir abone olun ve like atın. Allah Allah. Bunları da yapmazsanız artık YouTube'u kapattım ha. Bu videoya bir, bir on beş like gelsin lan. on beş like. Arkadaşlar e, o kadar şey yaptığımız için bakın yirmi izlenmeye kadar size avant, avantaj veriyorum. yirmi izlenme olunca arkadaşlar lar, lar şeye bakacağım. yirmi izlenme olunca neydi lan onlar? Ha, Like'ın sayısına bakacağım. Eğer gelmediyse üzülürüm. Neyse şimdi ya ikinci olmam gerek. İkinci, üçüncü ya. Altı kupa alayım da. Kaçıncı olursam alayım. Yeter ki altı kupa alayım. Ben şuradan şöyle Allah belanı versin. Senin de bu gibi. Üç kupa düşüyor ya düşünce. Neyse tekrar. Ya benim on kupa mı almam gerek? on kupa alırsam şimdi doksan bir lira. on üç bin bir oluyor herhalde. Oluyor oluyor.
Öyle. Hemen ağlam burnum kaşınıyor la. Neyse. Bizim dert ettiğimiz şey böyle bir şey değil. Hadi lan. Arkadaşlar otuz altı canı kaldıydı. beş bin daha götüreydim. otuz bir alıyordu canı. otuz bir alıyordu. Hayırdır la sen? Sen benim en sevdiğim karakterlerden birine mi karışıyorsun? Öyle. Oh. Ah be, kurtuldum. Şuradan ışınlanacaktım ama geriye atıyormuş. Ondan hiç ışınlanmaya gerek yok. Oğlum adam şapkalı Mortis aldı la. Mortis açınca beleş veriyormuş zaten. Ama sıkıldıysa ondan o, o niye oynuyor? Ya alamadım ya. Alma. İki de almamışsın arkadaşlar. Alsaydım ölebilirdim. Tamam. O bir işe yaramaz ki. Af. Yani videolar. Arkadaşlar annem gelip duruyor ya. Oğlum. Allah belanı. Ben nasıl yeneceğim oğlum adamı? Hadi adamın yükünden değil, adam şöyle. Bu arada arkadaşlar annem geldiği için özür dilerim de. Ay. Oh. on üç bin kupa olacağım ve oradaki oyuncu simgesini açacağım. on üç bin kupada açılıyor. Yok, kupa simgelerini bitireceğim en sonunda. Yaşasın oldu. Arkadaşlar bu arada ben yüzümü göstermiyorum videomda. Görüyorsanız yani herhalde biliyorsunuz benim yüzümü de. Arkadaşlar eğer bu videoya on beş like gelirse yüzümü gösteren bir video yapacağım. Ah, oh, kalbim atıyor, beş kupa, beş kupa, beş kupa, beş kupa. Arkadaşlar beş kupa kaldı son.
Now, come on, let me show you how it's done.
Bu arada, bu arada arkadaşlar Şey, hani on beş like gelirse demiştim ya. Şey yapacağım. Yüzümü gösteren bir video yapacağım. Öyle dedim ya. Kanalımızda eğer elli abone olursa canlı yayın açıyorum. elli abone de ama. Birazcık şey yapın da elli abone olalım. Uğraşın biraz. Abone olun, abone olun. dokuz abone kaldı, bir şey kalmadı. on üç bin kupa oldu mu la? Oldu mu la? on üç bin. Chat. on üç bin olmuş. Ya bu benden ulti kasıyor ya. Sonra fark ettim ha. Oldu mu la yoksa? dört kupa gelme lütfen. Oldu. Arkadaşlar şu an on üç bin kupa hayırlı olsun. Pi. Yeah. Bakın oyuncu simgesine. Cillop gibi lan. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. yedi. Allah belanı versin senin ya. Oğlum ben de o ben aslında bana aşağı jetonu vermesi gerek bu. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.